Merhaba sevgili drama öğretmeni arkadaşlarım. Bugün sizlerle aslında çok önemli bir konu olan ağacı korumakla ilgili bir atölyeden bahsetmek istiyorum. Sizinle bugün de öyle bir atölye paylaşacağım. Daha önce hikayemde paylaşmış olduğum şöyle kartopuna benzer kağıt havlulardan yaptığım e, toplarım var. Bunları ben tohum olarak anlatıyorum çocuklara ve e, hikayemde paylaştığım gibi o yuvarlak tekerleklerin içine bu tohumları basket atmaya çalışıyorlar. Sınıfı iki gruba ayırıyorum. Bir yarışma oluyor. En fazla basketi atan grup kazanıyor. Ee, çocuklar kazanma ve kaybetmeye aslında dördüncü sınıf seviyesine gelene kadar alışamıyorlar pedagojik olarak. Ee, ama ben e, yine de bu oyunlardan uzak kalmalarını istemiyorum açıkçası. Çünkü sonuçta kazanmak da kaybetmek de bir hayatın bir parçası ve yavaş yavaş buna alışıp olgunluk, olgunlukla karşılamalarını istiyorum. O yüzden yarışmalı oyunlar oynuyorum. Ee, mesela birbirlerine kibar davranmaları, nazik davranmaları için çaba harcıyorum böyle çekişmeli oyunlarda. Evet, neyse atölyeme dönecek olursak e, bu şekilde atarak işte bir oyun oynuyoruz ve tohumdan bahsediyoruz biraz aslında. Tohumla ilgili bir oyun oynuyoruz. E, konumuzu ağaca bağlamak için atölyeler tabii ki birbiriyle bağlantılı olmalı oyunlar ve e, atölyemizin bir bütün olabilmesi için. E, daha sonra işte bir grup kazanıyor, öbür grubu tebrik ediyoruz. Olgun olmaya çalışıyoruz bu konuda. E, neyse buna geçtikten sonra ikili e, bir canlandırma yaptırıyorum e, çocuklara. Tüm sınıfı A, B olarak ikili eşler haline getiriyorum. E, eşlerden biri canlandırma yaparken o an doğaçlama gelişen bir şey o. Bir hazırlığı yok, ön hazırlığı yok. Hemen alıyorum e, diğer e, öğrencilerin karşısına iki öğrencimi. Bir ağaç oluyor, diğeri de kontrolsüzce ve dikkatsiz bir şekilde e, ormanda ateş yakan birini canlandırıyor. E, o kişiyi ağaç e, uyaracak, ateş yakan kişiyi. Yani ateşi yakmaması ya da dikkatli olması için, sonrasında söndürmesi için uyaracak. Bu şekilde bir canlandırma yapıyoruz. Ağaç istediğini yapabilir o an doğaçlama. Ee, çocuk ne istiyorsa öğrenci onu yapıyor. Dokunabilir ona, konuşabilir, e, kızıp kovalayabilir. <laughs> Yani bunlar tamamen o anda gelişen şeyler. E, ona kalmış bir şey. Tabii ağacın dokunması ve konuşması bile ürkütücü gibi geliyor ama e, o sırada çok eğlenceli oluyor. Çocuklar aslında bu şekilde bir canlandırmayla, e, doğaçlamayla aslında içlerinden gelerek e, oyun gibi eğlendikleri bir e, aktiviteyle e, ağacı korumanın ne kadar önemli olduğunu da e, öğrenmiş oluyorlar. Sonrasında çünkü bir küçük bir sohbet yapıyoruz. E, işte neden oluyor, nasıl korumalıyız diye. Hepsinden öyle güzel şeyler çıkıyor ki özellikle atölyenin başında ve sonunda çok farklı şeyler söylüyorlar. E, atölye onları bir tık da olsa geliştirmiş oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Ufuklarını açmış oluyor. Bu konuyla ilgili düşünüp e, soru sormaları bile çok kıymetli bizim için. Zaten bütün drama e, öğretmeni arkadaşlarımızın da niyeti bu değil mi?
Bir atölyeyle bir kazanım oluşturmak, onlara bir şey anlatabilmek, öğretebilmek, bunu da keyifle ve oyunla yapabilmek. Ee, bu atölyemin de sonuna geldim. Bir sonraki atölyeye kadar görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.